Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün matematik on ikinci sınıf ölçme değerlendirme sayfa doksan ve doksan bir yapacağız. <clears throat> İlk sorumuza başlayalım. Limit eksi bire giderken bu değer kaçtır diye bizi soruyor. Ne yapmamız lazım? X gördüğümüz yere eksi bir vermek lazım. Eksi birin küpü eksi iki çarpı eksi birin karesi artı beş çarpı eksi bir eksi üç. Şimdi değerlerimizi bakalım ne çıkacak. Eksi birin küpü, evet arkadaşlar, eksi birin küpü eksi bir. Eksi birin karesi buradan artı bir ama burada da eksi iki var. Burası da eksi iki çıkar. Artı beş çarpı eksi birden eksi beş çıkar. Eksi üç daha vardı burada. Eksi bir eksi iki daha eksi üç. Eksi üç eksi beş daha eksi sekiz. Eksi sekiz eksi bir eksi sekiz eksi üç daha eksi on bir arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Dizinin limiti de kaç diye soruyor arkadaşlar. Bunlarda kolay bir formül vardı. Ee, şu üstlere bakıyoruz. iki, burası da iki. Eğer eşitse e, direkt bunlar alınıyor. Yani e, üç bölü yedi cevabımız. Ceyhan. Peki arkadaşlar, e, şuna bakalım bir de. Limit dörde giderken değeri kaçtır diye soruyor. Yerine koyalım x yerine. X yerine koyalım. Şöyle sorumuzu daha iyi görelim. dördün karesi eksi altı çarpı dört artı sekiz bölü dört e, eksi dört. Buradan kaç çıkıyor? on altı eksi yirmi dört artı sekiz. Yani buradan sıfır bölü sıfır belirsizliği çıkıyor. Peki ne yapmamız lazım? sıfır bölü sıfır belirsizliğinde çarpanları ayırmamız lazım. Çarpanları ayıralım. Üstteki e, bildiğiniz gibi neyin çarpanı? Evet arkadaşlar. Şunun çarpanı eksi dört gözüküyor mu? Gözüküyor. Eksi dört eksi ikinin çarpımı. Bununla bunun çarpımı bunu verecek. Bununla bunun toplamı bunu verecek arkadaşlar. Bunu unutmayalım. X x eksi dört parantez içinde çarpı x eksi iki bölü x eksi dört. Evet, gördüğünüz gibi x eksi dörtler gider. Geri elimizde x eksi iki kaldı. Peki ne yapacağız? Şimdi yerine koyabilir miyiz? Evet. dördümüzü yerine koyuyoruz. dört eksi iki. Oradan da iki çıkmıyor mu? Evet. Cevabımız neymiş? Edirne'ymiş.
Şimdi geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruyu yapalım. Limit e, bire, şu, şurada eksi var arkadaşlar. Bu soldan yaklaşıyor anlamına geliyor. bire soldan yaklaşıyormuş. bire soldan yaklaşıyormuş. biri yerine koyalım bakalım. birin karesi eksi bir daha burası sıfır çıkar. bir eksi bir burası da sıfır çıkar arkadaşlar. sıfır, sıfır, sıfır bölü sıfır belirsizliğidir. Ne yapmıştık arkadaşlar? Çarpanları ayırmıştık değil mi burada? Burada da çarpanları ayıracağız yine. Bunun çarpan, bunun çarpımının ayrılışı x eksi bir kare içinde şey pardon x eksi bir x artı bir. Şurası peki nasıl mutlak değerden çıkacak? Bunun yolu şöyle arkadaşlar. bire hani soldan yaklaşıyorsunuz ya. Bu e, tam bir değil. sıfır virgül doksan dokuz sıfır virgül doksan sekiz aralarında bir şey. Ama burada e, mutlak değerde içinde eksi bir var. sıfır virgül doksan dokuz mu daha büyüktür, eksi bir mi daha büyüktür? Tabii ki de sıfır virgül doksan dokuz. O yüzden bunun artı diye e, mutlak değeri de artı olarak alıyoruz. X eksi bir olarak yerine çıkıyor direkt. Bunları sadeleştiriyoruz. X artı bir kalıyor arkadaşlar. X artı bir de şimdi yerine yazarak çıkartabiliriz. X yerine bir yazıyoruz arkadaşlar. bir artı birden iki çıkıyor cevabımız. Yani Denizli. Beşinci sorumuza geçelim. Limit bu mutlak değerin içindeymiş. Değeri kaçtır diye soruyor. Yerine koyalım. iki çarpı eksi iki ee, kaç eder? Eksi dört eder burası. Burası kaç eder? Eksi iki eksi bir daha. Eksi üç eder. Nasıl çıkar burası? Ee, bu daha büyük. Eksi olarak artı üç çıkar. Artı üç çıkar. Şöyle anlatayım arkadaşlar. Şimdi x gördüğümüz yere eksi iki yazalım. Eksi iki eksi iki eksi bir. İnşallah okunuyordur. X gördüğümüz yere eksi iki yazdık. Şimdi iç, en içerideki mutlak değerimizi yapalım. Şu zaten eksi dört olarak kalsın. Burası eksi üç.
Arkadaşlar bu nasıl çıkar? Tabii ki e, burada e, pardon burada e, eksi iki mi daha büyük, eksi bir mi daha büyük? Eksi bir daha büyük. Eksi alarak mutlak değerden çıkıyor. Yani bu artı olarak çıkıyor. Ama artı olarak çıksa bile burada e, eksi olduğu için tekrardan eksiye dönüyor arkadaşlar. Buradan da eksi yedi oluyor arkadaşlar. Bu e, eksi yedi mi daha büyük yoksa eksi iki mi daha büyük? Eksi iki daha büyük tabii ki. Eksi ikinin eksisini alarak çıkıyor o da. İnşallah gözüküyordur. O da e, eksi eksi bildiğiniz gibi artı yedi artı ediyor. O da yedi ediyor arkadaşlar. Cevabımız yedi. Şöyle boş bir yer bulalım. Altıncı sorunun cevabı. Altıncı soruda ne diyor bakalım? Altıncı soruda x ikiye giderken değeri kaçtır diye soruyor. Bakalım x'in yerine ikiye gider, iki koyalım ve ne çıkıyor? Belirsizlik mi çıkıyor, normal mi çıkıyor bakalım. iki üç çarpı iki, onun da karesi eksi yedi. Buradan arkadaşlar üç çarpı dört eksi yedi, iki, üç, üç ile dördü çarptığımızda on iki eksi yedi. on ikiden de yedi çıktı mı beş, iki üzeri beş, iki üzeri beş de kaçtır arkadaşlar? Tabii ki de otuz ikidir. Cevabımız otuz iki. Yedinci soru. X üçe gidiyormuş arkadaşlar. Bakalım x üçe gittiğinde, gittiğinde ne oluyormuş? X gördüğümüz yere üç yazalım arkadaşlar. Logaritma dokuz tabanında üç bölü dört. Peki bu nasıl çıkar arkadaşlar? Logaritma kuralımızda e, bildiğimizler logaritma şeyleriyle çıkartabiliriz arkadaşlar. Bir türlü konuşamadım. Logaritma, şunu ayıralım arkadaşlar. üç e, dokuz kaçın dokuz kaç eder? üç bölü iki etmez mi arkadaşlar? üç bölü iki. Şunu yazarız. üç bölü dört üç üç bölü e, üç tabanın üç üstü dört. E, bunları dört ile iki bu tarafa atalım arkadaşlar.
Logaritma e, bilmeniz lazım. Bunu biraz e, anlatamam. dördü buraya gittim mi dört bölü iki olarak gider arkadaşlar. Logaritma üç bölü üç kalır arkadaşlar buradan. üç tabanında üç kalır arkadaşlar. Bunlar birbirini götürür arkadaşlar. Bunlar bir diye çıkar arkadaşlar. dört bölü ikiden çarpı birden dört bölü iki olarak dışarı çıkar arkadaşlar. Cevabımız yani dört bölü ikide iki olarak çıkar. Cevabımız yani dört bölü iki olarak çıkar arkadaşlar. Cevabımız yani Edirne. Şuradan şöyle gözükür şekilde şöyle yani gözük. Kaçıncı sorudaydık? sekizinci sorudaydık. sekizinci soruyu yapalım arkadaşlar. E, ne diyor burada? Olduğuna göre limit fx değeri kaçtır? X eksi ikiye gidiyormuş. X eksi ikiye giderken arkadaşlar ne yapmamız lazım? Ee, eksi ikiyi soldan yaklaştım mı bu? Eksi ikiyi sağdan yaklaştım mı da bunu kullanmamız lazım arkadaşlar. Onun için yerine yerleştiriyoruz. Eksi ikinin e, küpü eksi sekiz eksi iki eksi iki daha ne diyor burada? Eksi sekiz eksi sekiz eksi dört. Buradan da ne çıkar arkadaşlar? Bir türlü kamera açısını ayarlayamadım. Buradan da eksi on altı bölü eksi dörtten dört çıkmaz mı arkadaşlar? Burası dörtmüş arkadaşlar. Peki altındaki sayı? Altındaki sayı da e, sağdan yaklaşırken ama e, tab tabi e, sağdan yaklaşmamı kırken e, eksi ikiye yaklaştığı için ikiye geçtiği için iki eşit olmadığı için burayı almayacağız arkadaşlar. Sadece bunu alacağız. Çünkü burada iki değil, değil diyor. iki değil gerçekten de x'imiz. Eksi iki. Ondan bunu alacağız. Bu da gördüğünüz gibi dört çıktığı için cevabımız Denizli. İnşallah anlatabiliyorumdur. Şuradan devam edelim. dokuzuncu soruda. Limit eksi bire giderken değeri kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Bakalım neymiş?
Gözüküyor. Limit eksi bire giderken ee, yerine yazalım. Eksi birin küpü eksi bir cos eksi bir artı bir. Gördüğünüz gibi buradan sıfır. Buradan da sıfır gelir. sıfır bölü sıfır belirsizliği gelir. Ne yapıyorduk? sıfır bölü sıfır belirsizliğinde çarpanları ayırıyorduk. Burayı nasıl çarpanlara ayırabiliriz sizce? Şöyle ayırabiliriz. Eksi ikinin karesi eksi bir çarpı x artı bir diye ayırsak olmaz mı? Olur sanırım. Cos eksi bir artı bir ne olur arkadaşlar buradan? Hmm, yanlış mı ayırdık diye bakıyorum. Bunlar gitsin. Buradan bir kalsın. Buradan x kare eksi birden ne olur? X artı bir eksi bir sıfır çıkar. sıfır arkadaşlar. Bunu tam belli değil, anlamadım bu soruyu. Kusura bakmayın. Biz de öğrenciyiz. Ee, elimizden geldiğimiz kadar yardım etmeye çalışıyoruz insanlara. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah yardımcı oluruz. Lim x beşe giderken ee, bu sayı değeri kaçtır diye soruyor. X yerine beş koyalım arkadaşlar. beşin karesi eksi yedi çarpı beş artı on bölü beşin karesi eksi dört çarpı beş eksi beş nedir arkadaşlar? beşin karesi yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş çarpı yirmi beş eksi otuz beş artı on. Burası e, ne ediyor? sıfır ediyor. altıda bakalım. yirmi beş eksi yirmi eksi beş daha, burası da sıfır ediyor. sıfır bölü sıfır belirsizliği arkadaşlar. Bunun için ne yapmamız lazım? sıfır bölü sıfır belirsizliğinde çarpanları ayırmamız lazım. Bunları nasıl çarpanlara ayırabiliriz? Bakalım.
Ee, eksi beş eksi iki diye ayırabiliriz. Bunu kaç diye ayırabiliriz? Eksi beş bir diye ayırabiliriz arkadaşlar. Şuraya yazalım. X eksi beş çarpı x eksi iki bölü x eksi beş çarpı x artı bir. Gördüğünüz gibi bu sayılar çıktı arkadaşlar. Çarpanları ayırdık. Çarpanları ayırma kuralıyla tabii ki. Bunlar x'ler gitti arkadaşlar. Burada elimizde x x eksi iki bölü x eksi iki bölü x artı bir kaldı arkadaşlar. Bunları da e, x'leri yerlerine yerleştirebiliriz sanırım. beş eksi iki beş artı bir, oradan da üç, burası da altı kalır. Buradan da altı bölü üçte bir bölü ikiye sadeleştirebiliriz. Cevabımız B olur. Evet arkadaşlar, sıra on birinci soruda. Ne yapabiliriz bakalım. on birinci soruda ne yapabiliriz? Gördüğünüz gibi x sonsuz, eksi sonsuza gidiyormuş. Tabii ki burası da ne çıkacak arkadaşlar? Eksi sonsuz bölü eksi sonsuz e, artı eksi sonsuz belirsizliği çıkacak. Bunu nasıl anlatsam diye düşünüyorum. Ben bu soruyu geçeyim. En sonunda anlatırım. Bakalım on ikinci soruya. X x iki bölü eksi dört tanjant x eksi iki değeri kaçtır? X'imiz ikiye gidiyormuş. iki yerine yazdığımızda tabii ki her zamanki gibi sıfır bölü sıfır belirsizliği çıkıyor arkadaşlar. sıfır bölü sıfır belirsizliği çıkıyor. Bunun için ne yapmamız lazım? Tabii ki de çarpanlara ayıracağız. X eksi iki x artı bir diye çarpanlara ayrılmaz mı bu? Evet, ayrılır. Tanjant x eksi iki değil miydi arkadaşlar? Bunlar da birbirini getirdi arkadaşlar. Burada elimizde sadece x artı iki kaldı. Yerine yerleştiriyoruz x'i. iki artı ikiden iki artı ikiden cevabımız dört.
Hmm, dört. Evet. Burada sanırım hata yaptık arkadaşlar. Yok yok, doğru. Devam edelim. Limit x ikiye giderken limit x ikiye giderken bu değer kaçtır? iki x yerine iki yazalım. iki yazıyoruz. Burada iki yazıyoruz. sıfır bölü sıfır belirsizliği çıktı arkadaşlar. sıfır bölü sıfır belirsizliğinde ne yapıyorduk? Çarpanları ayırıyorduk. Ama burada çarpanları ayıramayacağımıza göre ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Eşleniyle çarpabilir miyiz? Eşleniyle çarpalım bakalım ne olacak. Çarpı. Yazmakta zorlanıyorum. Şu kağıdımı alayım. Eşleniyle çarpıyorum. Eşleniyle çarptım bunu. Bunlar ne olarak çıkar eşleniyle çarpınca? iki eksi x olarak çıkar. Alttaki de x eksi iki. Ee, şurası da kök iki artı x, şu parantez içinde çarpımı bununla. Arkadaşlar bu e, bunun tam tersi değil midir? Burası gider. Burası eksi bir. Burası da bir olarak kalmaz mı arkadaşlar? Öyle kalır. Eksi bir. bir çarpı zaten aynısı kök iki artı kök x olarak kalmaz mı arkadaşlar? Evet kalır. Ondan sonra x'e gördüğümüz yere iki koyabiliriz arkadaşlar. Kök iki artı kök iki eksi bir. Buradan ne çıkar arkadaşlar?
<clears throat> Eksi bir. Ee, şurada sanırım şey olacaktı. Eşineliyle çarparken soruda sanırım hata var gibi arkadaşlar. Kök dört bölü kök dört çıkıyor. Eksi bir bölü iki çıkması lazım. Ama tabii ki burayı galiba hata yapmışlar. Ya da ben hata yapıyorum. Kusura bakmayın. Cevap B. Bakalım on dördüncü sorumuza. Bu soruları da ben de ilk kez yapıyorum. Arkadaşlar yaptı diye çekiyorum. İlk kez bakıyorum. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce yardım etmeye çalışıyorum arkadaşlar size. Ee, bu soruya bakalım. Pi kaçtı arkadaşlar? Pi'miz Pi'miz şöyle yapalım. Pi'miz yüz seksen değil mi? yüz seksen bölü altı otuz etmez mi? Yerine yazalım. Eksi yerine otuz. Arkadaşlar bu kuralda ee, bunlardan başka bir şey almamız gerekmiyor. Yanlardakiler önemsiz bunlardan. Ondan cos otuzumuz kaçtı arkadaşlar? Kök üç bölü iki. Alttaki sayımız sin otuzumuz da kaçtı arkadaşlar? bir bölü iki değil mi? Bunlar ters çarpılıp çevrilip çarpılmaz mı? Evet çarpılır. Evet çarpılır. Tabi burada da eksi olduğunu görmeyi unutmuşuz. Bak iki bir de hata yapıyorum. Şu eksiği görmüyorum. Hata yapıyorum. Buralara eksi koyalım. Siz hata yapmayın. Ondan sonra bu ters çarpıldığında iki bölü bir etmez mi arkadaşlar? Tabii ki eder. Bunlar çarpıldığında ne olur? Kök eksi kök iki bölü eksi iki kök içinde üç ile çarpılır. Ondan sonra bu iki ile bir çarpıldığında iki eder. Bunlar bunları birbirine getirmez mi arkadaşlar? Getirir tabii ki de. Siz cevap kaç? Eksi kök üç. on dördüncü sorumuzda böyle eksi kök üç çıktı. Cevabımız yani Adana. Adana merkez cevabımız.
on beşinci sorumuz son sorumuz. on beşinci sorumuzda da ise arkadaşlar buraya koyduğumuzda ne çıkar? Eksi sonsuz bölü sonsuz bölü sonsuz belirsizliği çıkmaz mı arkadaşlar burada? Sonsuz bölü sonsuz belirsizliği çıkar tabii ki de. Ne yapmamız lazım? Sonsuz bölü sonsuz belirsizliğinde tabii ki de ee, ortak parantez alacağız. Burada en büyük sayılar ne? Burada x kare, yani dışarı çıktığında x. Onlara ortak parantez alacağız. X yazacağız. Ee, bir bölü pardon arkadaşlar, x yazacağız. bir eksi bir bölü kök x nereden geldi? Bu x dışarı e, şuradaki x kare e, dışarı x olarak çıkmaz mı arkadaşlar? İçeride de x kare olarak e, içeridedir. Buradan e, ortak parantezi alırken bundan bir olur. Bundan, bundan tam çıkmadığı için bu x, x değerini getirir. Kök içinde x olduğu için x değerini getirir. Bir de x kök içinde x olarak bölü olarak kalır altında da. Artı bir. Ee, bu da x, x olur. Artı bir bölü x. Altındaki de altındaki şey olabilir mi? Ortak parantez alınabilir mi? Alalım bakalım. bir bölü x olur arkadaşlar. Burası da x iki bölü bir bölü kök x eksi iki bölü x. Evet. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar bunlar gider. bir, bir kalır. Burada gördüğünüz gibi burada gördüğünüz gibi bunlar da bunlar birbirini götürür mü? Bunlar da birbirini götürür arkadaşlar. Oradan da e, bir çarpı şuradan da bir çarpı bakıyorum arkadaşlar. bir çarpı eksi bir bölü bir. Oradan da eksi bir kalır. Tabii birkaç soru yapamadık. Kusurumuza bakmayın. İnşallah faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. İyi günler.